Herkese merhaba, ben Semih. Hiç hastanede paranormal veya korkutucu bir olay yaşadınız mı? Diğer nöbetçi hemşire Olga kolumu dürttüğünde hemşire odasında oturmuş beş para etmez bir dergi okuyor ve kahve içiyordum.
Hey, küçük kız kaçtı.
Güvenlik kamerası kaydını işaret etti. Küçük Madeline koridorda duruyordu. Görüntüsü grenli ve pikselliydi. Madeline'i yirmi yirmi üçte kabul etmiştik. En fazla altı yaşında. Yüzü kan içindeydi. Merdivenlerden kötü bir şekilde düşmüştü. Doktor Thompson subdural hematom geliştirebileceğinden endişeliydi. Ah hayır, kalkmamalı diyerek duraksadım, monitöre doğru eğildim. Peki o kıyafetleri nereden buldu? Onu yatağına yatırdığımız hastane önlüğünü giymemişti. Siyah bir elbise, beyaz çoraplar ve parlak siyah ayakkabılar giymişti. Sanki kilise için giyinmiş gibi ya da bir cenaze. Ve kafasını ileri geri sallamaya devam etti. Sanki koridordan birinin gelmesini bekliyormuş gibi.
Ee, gidip onu alacak mısın, almayacak mısın?
Evet, onu alacağım. Sıçradım ve koridordan hızlı adımlarla yürüdüm. Madeline! Köşeyi dönerken seslendim. Madeline! Nefesim boğazıma takıldı.